Arkadaşlar hızlıca bir sonraki bölüme geçiş yaptık. Plants Zombi ikinin dördüncü bölümündeyiz zannediyorum. Bu bölümde Antik Mısır'a artık devam edip bir bitirelim artık, oynayalım, ne gelecek ne gidecek bir görelim istiyorum. O yüzden etkinlikte oydu buydu falan bu sefer takılmayıp direkt bölüm pardon direkt bölümlere girelim. Şurada piramitli bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum ama tehlikeli görünüyor. Tabii ki ayçiçeğimi alacağım, cevizimi alacağım. Tabii bunların sırasını belirleyebiliyorum herhalde. O zaman şöyle yapalım. Saldırıları, saldırı olanları şöyle koyalım. Patates, kurt yok. Kurt olmadığı için bunu almaya gerek yok. Mayın alsam mı diye düşünüyorum ya da dondurma mı alsam diye düşünüyorum. Dondurma mı mayın mı?
Mayın al.
Mayın, mayın mı daha çok iş yapar? Ama yani
Evet evet. Tabutun içindeki adam ölmüyor.
ölmüyor mu? Ne, ne yapıyor?
Öyle bir canı var ki sıksan ölmüyor.
Aa şey varmış. Neyse o sıkıntı değil. Kurt, kurt olmadığı sürece sıkıntı yok ya. Her tarafı mezar taşı dolduruyor. Göremiyorum çok fazla, ekranda olup biteni takip etmek zor ya.
Lahana koyarsın.
Şuradan bir tane koyalım hatta. Ufak ufak koyalım da. Bir güneş daha koyalım şuraya. Başlarda Allah'tan kolay ölenleri verdi. Bir tane şuraya lahana. Cevizleri nereye koysak acaba? Şimdilik bir dursun ya. Gerçi süresi var. Şuradan beri ceviz dizelim bence. Mayın da dizelim. Mayınlar bir dursun. Şöyle bir tane atalım. Şuraya bir tane. Oradan gelen var. Şöyle koyalım. Ah ah ah. Evet evet fark ettim. Çok iş yapmadı sanki. Niye bu kadar büyük bir yazıyla bunu benim gözüme sokuyorsun acaba? Bir tane buraya. Burada daha çok lahana iş yapıyor. Bir tane şuraya ceviz. Keşke bunu biraz öne mi koysaydık? Tamam zaten bu mezar taşları yakında kırılır ya. Bravo lan. Terbiyesiz gözlere bak. Ahlaksız ya. Ahlaksız bunlar ya. Aha tabutçu geldi. Tabutçu geldi yeğenim. Ona iyi ki de mayını oraya koymuşuz ha. Şansa bakar mısın? Madem ölmüyor ikinci mayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım ölme de görelim yani. Gerçekten ölmüyormuş. Aa mayın tek atıyor.
Ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Bir yerlere daha mı lahana koysak? Lahana koymaya bence çok fazla gerek yok ya. Bumerang koyalım. Bırak onu. Şuraya bir bumerang. Şuraya bir ceviz. Hmm. Alttan gelen giden olmuyor pek niyeyse. Şuraya şunu koyalım. Oraya bir bumerang daha gerekiyor. Şu patatesi bence kaldıralım oradan. Lahana değil, bir bumerang da buraya. Bir lahanaya basalım şöyle. Toplu atma işi iyiymiş ama. Bir lahanaya daha. Buradan bizim emmioğlu geliyor. Oraya bir kumpas gerekiyor. Peki şu cevizlerle artık işimiz yok bence. Lan bırak onu ya. Bırak onu. Allah'tan yaprakları çekmiyor adam. Oha, adam havada kaptı ya. Ahlaksız herif ya. Şimdi bumerang. Bir tane şuraya repeater. O kadar çok şey oluyor ki bir anda. Şuraya ikinci cevizi koyacağım ben. İyi ki de ikinci cevizi koymuş.
Ben çıkıyorum bir saate.
Ha?
Çıkıyorum ben, gelirim bir saate.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi buraya bir mayını koyduk ama acaba o gelene kadar çıkar mı? Bir mayın daha atsak fena olmazdı ama süresi çok fazlaymış. Yiyor galiba. Hadi çık ve patla. Ah, olmadı. Şuna ikinci cevizi atalım o zaman. Şunu yiyor ya adam. Acaba bu arkayı görüp patlıyor mu? Mesela bu bunu yerken donup da patlatıyor mu acaba? Şeyimiz varmış. Niye kullanmadık ki? Kullanalım. Tekleriz zaten. Aynen öyle. Çok fazla şey var. Bir anda geliyor insana, hakim olamıyor. Hani mobilde bir de biraz daha galiba şey olur, güzel olur. Her şeyi tek bir yerde görüyorsun ama ben şimdi mesela büyük ekran ya, sıkıntı oluyor bana. Göremiyorum mesela, sola mı bakayım, sağa mı bakayım. Bir şey açmışız. Bir şey kilidini açmışız. Tak Tetrahedronus, Our Pyramids, Dishonored, I am so hungry. Ya sadece göbeğini düşünüyorsun zaten orası. Pyramid of Doom. Pyramid of Doom dedi yukarıdaki şey. Pyramid of Doom is now available. Şu anda erişilebilir. Ama nedir? Tıklar tıkmaz girmeyeceksen ki girdi, ki girdi. En sinir olduğum şey de odur yani. Selam komşu. Pyramid of Doom'a hoş geldin diyor. Anladım. Bir tane kar seç diyor. Seçelim. Ne seçelim? Bunu seçeyim.
Hits up to three targets in its lane twice. Explores contact but takes time of arms. As progressing. Ha, şuraya üçüncüyü ekleyeceğiz. Start you off. iki yüz ekstra iki yüz güneşle birlikte başlarsın diyor. <clears throat> Ya da bunlardan birini alırsın diyor. Hmm. Atak olarak bence zayıfız arkadaşlar. Şunu alalım derim. Ama o da pahalıymış aslında. Güzel seçim. Let's see how far you nasıl işe yaradığına bir bakalım istersen gibi bir şey söyledi. Endless one. İyi ki almışız. Bakın orada şey var. Mecburen alacağız. Niye soruyorsun artık, onu da sorma. Bu galiba bir nevi challenge gibi bir şey galiba. Anladığım kadarıyla öyle bir şey. Plant. Peki. Güneş koyalım. Güneşle bir başlayalım. O ne derler? Yazıtları tutanlar var ya. Kitabeleri. Taş kitabeleri. Onlara şey yaparız. Bumerang atarız. Bırak. Şunu ufak ufak eritelim bence. Cevizimi şey yapmak istemiyorum. Daha fazla güneş ihtiyacım var. Şu da geldi. Bunu da ufak ufak eritelim bence. Aa, orada şey varmış. Mezar taşı varmış. Lahanamız yok gerçi. Zaten bize dört tane seçim verdi. Bu dördüne göre oynayacağız. Bunda mesela bak, bu atıcı diyor. Bu kesici diyor galiba. Bu herhalde şey demek. Ceviz var. Cevizi şimdilik koyalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şuraya bir ceviz atalım. O cevizde süresi var ya. Zaten güneş sıkıntımız olmuyor farkındaysanız. Şey yaparız ya. Şuradan biraz hızlandırabilir miyim? Güzel. Tamam. Şimdi buraya bir ceviz. Bir de şey atacağım oraya. Bumerang atacağım. Madem çok etkili oluyor. Tıkladım. Tamam, artık sonraki sırayı şey yapabiliriz. Bumerang yapabiliriz. Bence bu arka sıraya bir, bir sıra güneş dizme taktiği çok iş yapıyor bana göre. Çünkü güneş sıkıntısı çok fazla yaşamıyoruz farkındaysanız. Bırak lan. Terbiyesiz. Hırsız. Mouse'un ucunu göremiyorum. Mouse'un ucunu göremiyorum. Ah, gördüm. Yukarıya mı gitti nedir ya? Bunu bir yavaşlatalım da. Göremiyorum çünkü. Bu arada bu Dalmaçyalı Bey geldi. Ona onu alabilecek miyiz bilmiyorum bu arada. Şöyle bir şey yapalım. Burada para var. Hmm. Şuraya bir bumerang gerekiyor. Şeye, ikinci sıraya bumerang gerekiyor.
İyi, bir tane daha yaprak geldi. Zor zamanda kullanırız bence. Onu biraz saklasak iyi olur. Bir şey çıktı. O nedir bilmiyorum. Herhalde o ekilen bir şey vardı ya. Öyle bir şey herhalde. Hmm. Bitti mi? Aynen bitti ya. O zaman vur koçum. Vur koçum. Helal sana yani ya. Ne biçim bitkisin sen ya? Bumerang çıkmış yapraklara bak. Evet, para. Bayağı paramız oldu bu arada. Herhalde bir sonraki kartların levelini arttırmak çok masraflı. Şu an bol keseden veriyor ama vardır bir sebebi. Sürekli sürekli reklam çıkartıyor yine. Allah'ım, bu mobil oyunların tek tek sıkıntısı bu zaten.
Türkiye Pizza Günleri
Bu mobil reklam tacizine birilerinin dur demesi gerekiyor artık. Ha, ekilebiliyor. Anladım. Ekelim. Ne oldu? Su ver diyor. yedi saat sonra bitki verecek galiba. Bekle diyor. İyi. Ama hızlandırabilirsin altın kullan şey pardon. Gems kullanarak, işte elmas kullanarak. Hayır, aa beleş vermiş. Tamam, hızlandıralım. Yani zorunu hızlandırıyor. You may plant another spot now. Yani ee, ha, para düştü ondan, öyle mi? Yani rastgele şeyler düşüyor. Bu arı ne? Tepe plant the will speed it up. Ha, arı onu galiba polenliyor. Polenlediği için şey kazanıyor. Daha az sürede olgunlaşıyor. Hmm, bu arı da bizim ultimiz. Bana ne ya? Ya bırak ya, uyuyacağım ya. Ya elleme beni ya, bana ne ya? Devam edelim on üçüncü bölüme. Planting on Dave's Mold Colony. Hmm, Daves'in kolonilerini hayatta tut falan gibi bir şey söylüyor. Bu, bunlar nedir peki onu bilmiyorum. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Yani orada yeşil bir şeyler var. Şunu alalım. Şunu alalım. Şey olduğu için bumerang alacağız. O deveye çok etkili oluyor. P, P shutter alacağız. Lahana alsak mı? Lahana alalım. Kaç tane? Mezar taşı var orada, onu gördüm. Dondurma mı alsak? Bence dondurma alalım. Gerçi çok hızlı giden bir şey yok. Dondurma yerine mayın mı alsak diye düşünmüyor değilim. Mayın alalım ya. Evet, bu burası ne işe yarıyor peki? Mesela koydum. You can't mold colony. Plant of the mold colonies. Oraya koyamıyor musun diyor.
Mold Colonies diye bir bitki koyarsan oluyor diyor galiba. Mold Colony dediği nedir? Hayır de anlaşamayız ki böyle yani ya. Zaten ne veriyorsun da ne alıyorsun onu anlamadım. Bir çiçek daha. Hmm. Şuraya bir pea shooter koysak iyi olacak bence. O gelene kadar erit. Gerçi lahana koymamız daha mantıklıydı. Bir mayın atalım mı şuraya? Bir ay, ay çiçeği daha atarsam çok memnun olacağım. Da şuralara koyamıyorum. Neden acaba? Bu bölüm biraz zorlanacağız gibime geliyor. Onu oraya koyduk da. İnşallah şu bomba arkayı görüyordur ya. Bize şurada sıkıntı çıkıyor. Şurada. Patlayacak mı? Arkayı görmüyor. Vallahi yapacak bir şey yok. Biraz daha gelsinler. Lahanayı kullanırım olmadı. Şimdi şunları bir alalım. Ondan sonra şunu koyalım. Tekabülünde bunu koyalım. Güneşleri kaçırmamakta çok önemli fayda var. Oraya koyduğumuz mayın iş yaptı gibime geldi. Hmm, ne yapsak acaba? Şuraya bir laha... Orada taş yok değil mi? Taş yoksa iki tane oraya bumerang bence etkili olur. Oraya bir ceviz daha atsam fena olmaz bence. Yukarıdaki konuyu durdurabilir miyiz? Adam geldi, adam geldi. Çok iyi tuttuk bu arada. Bak yine güneş hırsızı geldi bak. Terbiyesiz ya. Ona, ona ne yapabilirim? Ona bir lahana, lahana şart. Şu yukarıdakine bir destek. Belki develer oradan gelir. Bırak. Hmm. Evet, aslında oynarken çok konuşacak bir şey bulamıyorum ya. O yüzden hani <laughs> keyfine bakın açıkçası. Çok konuşa, konuşacak bir şey yok. Lahana ile bir fetiş. Bir fetiş daha yani. Ne güzel kırıyoruz ya. Şu arkaları çözemedim ama niye koyamıyoruz? Başta bir şeyler söylüyordu ama bitti. A- arkayı çözemedim. Herhalde bir bitkiyle temizliyorsun onu. Özel bir bitkiyle. Lahananın kilidini açtık sonunda.
Bir ödülümüz var. Bakalım ne çıkacak. Para. bin para. Güzel. Para bayağı bol oldu. Kaktüs beş tane. Güzel. Gravebuster. Lahanacığım. Bonki Choi. Oho. Buna level attırıyorum ya. Açıldığı gibi iki levelle oynayacağız. Bence iyi oldu. World Event. Bunları oynamayacağım. Evet, buraya geldik. Şimdi bir hasarlarına bakalım arkadaşlar. Bakın bu yirmi beş hasar atıyormuş. Bumerang yirmi hasar atıyor. Ama dönüşte bir yirmi daha attığı için kırk hasar veriyor. Yani ben aslında her şekilde bumerang koyarsam daha karlıyım. Tabii ki arasında yetmiş beş güneş farkı var ama hani diyelim bu işte develeri daha etkili. Okey de her şey aslında daha etkili olur. Çünkü attığı bumerang geri geliyor ya. E mantıken daha fazla hasar verir. Yani aslında hasar bakımından bu daha iyi. Peki bunun hasarı kaç? on beşten yirmiye çıkacak. Şimdi bir bakalım. Bunun hasarı yirmi. Bunun hasarı yirmi. Ama bu seri vuruyor. Range yok, menzili yok. Vallahi açıkçası bu lahanayı aldık ama hasarı aynı. Hatta bu biraz daha etkin. Level iki olduğundan dolayı. Bu da level iki ama anlamadım. Bu daha seri vuruyor aslında. Ondan dolayı olabilir mi? Vallahi anlamadım arkadaşlar ya. Bir sonraki bölüme geçelim bence. Ama her halükarda bumerang iş yapıyor. Evet, kaktüs alacağız belli. Bunu aldık, bunu aldık. Kaktüsü aldık. Kaktüs en altta olsun istiyorum. Ee, Pea Shooter alalım. Lahanayı alalım mı? Şunu alalım. Şunu pek sevmedim açıkçası. Burada mesela kuvvet şeyi var. Bu emo, emojiler değil de logolar ne iş yapıyor? Mesela bak dondurma sembolü var. Belli ki donduruyor. Kaktüsü kesin alacağız. En sona basacağım onu. Bir de mayın alalım. Mayınla bence kaktüs alalım. Şu ikisiyle hasar veririz. Hmm. Lahana alsak mı diye düşünüyorum da bence kaktüsle hallederiz arkadaşlar. Misalen en yakındakinden başlayacağım. Aa, başlar başlamaz şey verdi bu arada. İşte bu bir, bir tık sıkıntı olabilir. Bir restart atabilirim olmadı. En öndeki kaktüsten bir başlayalım temizlemeye. Evet, alttan geliyorlar Allah'tan. Orası sıkıntı değil. Ufak ufak eritsin bu. Gerçi ufak ufak da eritemiyor ki. Kaktüsümüz gelir gelmez kullanmam gerekiyor. Onu gör, e, görmem gerekiyor sürekli. Dikkat etmem gerekiyor. Mayınlayalım şöyle arada. Güneş yeterli. Kaktüsleri unutmayalım.
O kaktüs çok tatlı değil mi ya? Ne güzel çekiyor aşağıya doğru. Şimdi cevizleri nereden aşağı yapalım? Buradan yapalım bence. Bumerangı sonra koyacağım. Şöyle mayınlayalım. Kaktüsleri unutmayalım. Şöyle buradan bunu başlatalım. Şunu bir tutayım. Onu bir tutayım. Duruma göre koyacağım. Hmm, kaktüsüm yine geldi. Çok iyi. Bu zaten kırılmak üzere. Güzel. Şimdi şuraya cevizimi atacağım. Süresi olduğu için, bekleme süresi olduğu için. Bumerangı şöyle üste atayım. Boş lane'den başlatalım. Evet, iki tane şeyimiz geldi. Şunu alalım. Bırak lan. Terbiyesiz. Hmm. Güzel. Arkalarda pea shooter. Önlere bumerang, arkalara pea shooter. Hmm. Bir tane buraya. Dengeli koymaya çalışıyorum da. Evet, bizim şey geldi. Bizim emmoğlu geldi. Nereye attı o? Tamam. Kemik kusuyor. Kemikten şey çıkartıyor, öyle mi? Bu kadar hızlı olmasam. Ben de sana yetişsem. Hmm. Lahanamız olsaydı çok iyi olacaktı ama. Şu anda en sıkıntılı yer şu ortası. Şey aşağısı pardon. Bir de mouse'un ucunu ayarlamam gerekiyor. Hala ayarlamadım ben onu. Evet, bizim dayı geldi. O dayıya şöyle fiziksel bir saldırı yapsak fena olmaz. Bomba arkayı göremiyor. Hmm. Ya adam yine her yeri doldurdu ya. Bunu halletmemiz lazım. Bunu bak nereye koydu bak. Eşeğin sıpasına bak ya. Aha yine geldi. Of çok iyi. O mayın çok iyi iş yaptı. La biz o mayını boş tutmayalım ya. Her geldiğinde koyalım. Zaten maliyeti az. Bence o biz mayını etkin kullanamıyoruz. Bak adam gidiyor yine bak.
Evet. Evet. Sıçtık Cafer. Cafer Bey. Hmm. Şu aptal kurtlardan bir kurtulalım bence. Lan onu oraya atmasaydık iyiydi ya. Çok gereksiz yere gitti bence. Patatesleri de boşa kullanıyoruz gibime geliyor ama. Onları aslında sürekli her geldiğinde dediğim gibi atmak gerekiyor bence. Evet. Oyuna hakim olmak zor açıkçası. Tek bir ekranda hani ekran büyük olunca nereye bakacağını insan şaşırıyor ve göremiyor. Bir daha çökme bak. Bir daha çökme. Repeater'ın kilidi açılmış sonunda galiba. Ne, ne istiyorsun? Zen Garden. Zen Garden burasıymış. Marigold. Tamam. E, zaten hani bu tutorial'ı vermiştin sanki bana. Ha, bu sefer farklı bir çiçek. Onu sula. She is diyor. Kızmış. Kızmış lan bu çiçek. She is ready for water. Su için hazır. Keep. Okuyamadım da. beş saat. Bu galiba Gems. Pardon. Gems kullanarak hızlandırabilirsin diyor. Ne verdiğini gösterecek şimdi. Sunflower bildiğin sunflower veriyor. Bu kadar mı? Aynen. Yani hangi çiçeği eker? Sunflower is now boosted. Pardon, bir de boosted kullandık galiba. E ne oldu yani şimdi? Ha, anlamadım. Açıkçası anlamadım. on beş. Burada bir kupa var. Ne diyor? Bir almanak. Almanağı gör. Görelim. Anladım. Anlamadım. Bir şeyler veriyor işte. Herhalde. Burada bir şey uçuyor. Aile fotoğrafı zombileri. Yani bu bölümü bitirmemiz de bizim maşallah inşallah bitiririz yani. Bizim ev burada herhalde. Buradan başladık. Buraya doğru gidiyoruz öyle mi? Evet. Arkadaşlar bir bölümü daha sonuna geldik diyelim. Bence sonlandıralım bu bölümü. Açıkçası şimdi ben düşünüyorum her bölümde iki bölüm oynasak, üç bölüm oynasak ya da ne kadar yapar onu hesaplayacağım. Ortalama yüze yakın bölüm çıkar bundan. İzleyen olur mu? Devam edelim mi bilmiyorum. Hani yine de sizin hani desteğiniz, izleyen olursa ne bileyim işte devam et, merak ediyoruz nasıl bir oyun falan gibisinden yazarsanız çekmeye devam ederim. Ama belli bir yerden sonra bölüm sayısını azaltıp abone yükselene kadar en azından insanlardan bir tepki alana kadar bekletebilirim bu seriyi. Yani işte örnek veriyorum bin abone oluruz. Yazan olur, yazan arkadaşlar olur der ki abi Plants Zombie çekmeye devam et. İşte beşinci bölümden sonra devamı gelmemiş. Biz de beşinci bölümden sonra devamını getirir öyle çekeriz olmadı. Bir kısım ara verelim diyorum.
Yoksa bu biraz sıkıntılı. Çünkü en basitinden bakın. Toplam iki yüz doksan sekiz bölüm saydım. Yanlış hatırlamıyorsam üç yüz diyelim. üç yüz bölüm. Her bölümde üç tane eğer ki bölüm çekersem tam yüz bölüm ediyor. yüz bölüm de tabii ki kolay değil. Onun çekmesi, montajlaması ve işte bazı ayarlarının yapılması. Dediğim gibi çok sık gelmeyecek. Öyle yapalım. Çok sık gelmesin. Azar azar oynayalım ama uzun oynayalım. Eğer ki çok talep olursa dersiniz ki işte abi ya da kardeşim oyna, merak ediyorum, mesela hızlı ilerleyelim falan diyen olursa ben bunda devam ederim. Hızlanırız. Öyle yaparız, tamam mı? İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izleyen varsa eğer bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.
Around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Whoa. How I wish that you were here to give me everything.